Merhaba, ben Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde yaşıyorum. E, spora küçük yaştan başladım. Maddi durumumuz yoktu, fakirdik. Biz köylüyüz, tarımla uğraşırız. Kendim yaptığım aletlerle evimin çatı katını koyarak çalıştım. Gece gündüz çalışıyordum. Gündüzleri tarlada çalışırdım. Geceleri bir ikiye kadar çalışırdım. Kışınlarda çalışırdım, çok soğuktu. Yazınlarda çalışırdım. İş lastikleri, kum torbaları, taşlar delip halter yaptım. E, traktörün plukları, eski kültivatör plukları hepsi alet olarak yaptım, çalıştım. Gündüzleri işte gündüzleri tarlada çalışırdım. Geceleri de bir ikiye kadar çatıda çalışırdım. Turnuvalara katıldım. Akdeniz Bölge Şampiyonu, Yaşar Doğu Turnuvası, e, Antalya Karakucak Güreş'te katıldım. Çok başarılı oldum. Hep derece yaptım. Ben şimdiki gençlere sesleniyorum. Bizim zamanımızda spor yoktu. Spor salonlar, spor salonlar yoktu. Şimdi her köşede bir spor salonu var. E, zamanı boşa harca, harcamayın. Sigara, içki, kumar, alkolden uzak durun. İlk önce eğitim, okuyun. Sonra boş zamanınızı spora verin. Ailenize ve babanıza layık olun.